İfadelerini de dinlediğimi ve özenle dinlediğimi, takip ettiğimi söyledim. Ben dünkü açıklamaları da Sayın Sözcü'nün farklı yorumları da dinledim, takip ediyorum. Ben hala gerekli olduğunu ittifakın, ittifak sürecinin Türkiye'de bir gerçek olduğunu ve bunun da müzakereye açık olması gerektiğini söylüyorum. Açıkçası dünkü yapılan tariften de müzakerenin kapanmadığını düşünüyorum. Tabii bunu zamanla göreceğiz. Zaten en önemli unsurun toplumsal ittifak olduğunu ve özellikle muhalefet tabanının güçlü bir ittifak modeliyle sonuca kavuşabileceğini bilen birisiyim. Bunu özenli bir şekilde İstanbul'da yaşadık ve yaşattık. Başta Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti ittifakının yanı sıra güçlü bir İstanbul İttifakı'nın tesisiyle bambaşka bir demokrasi mücadelesi verildi ve kazanıldı. Yine büyük bir demokrasi mücadelesinin verilmesi ve kazanılması hususunda diyalog çerçevesini en yüksek seviyede tutan, toplumsal katmanlarını en iyi şekilde analiz eden ve bu görüşmeleri titiz bir biçimde İstanbul ve Türkiye için en doğru demokrasi yolculuğunu tarifleme adına yapmaya hazır, gayretli bir ekibiz. Böyle bakıyoruz sürece ve biz bunu başaracağımızı düşünüyoruz. Başarırız da. Bu anlamda yine en güçlü şekliyle Sayın Akşener, İyi Parti, İyi Parti yöneticileriyle müzakerenin, diyaloğun çok sağlıklı bir şekilde yürütebileceğini, yönetilebileceğini düşünüyorum. Elbette bunun karşılıklı gerekleri var. Zaman gösterecek. Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Gel.